Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yani yapacağımız birkaç tane şey var. Ve öncelikle Charlie'yi alacağız. Bir tane de klan oluşturacağız. Bu kadar. Bu kadar. Daha başka bir şey yapmayacağız herhalde. Aynen. Şuraya öncelikle bir gelelim klanımızı oluşturmaya. Kulüp oluştur diyelim. Rozetimiz bizim normalde böyleydi. Böyle olsun tekrar. Adımız ne olsun arkadaşlar adımız? Bir ak adı ne yapalım? Tamam, eski. Bakalım adımız şöyle, tamam arkadaşlar. Gelmek isteyenler gelsin. Şöyle bir çizgi. Bakın arkadaşlar, adımız böyle olsun bence. Gayet güzel. Gereken kupa şimdi sıfırda takılsın fullenene kadar. Tamam, buraya açıklamayı ben sonradan hallederim. Konum Türkiye. Yani bak gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Size hatta şöyle şeyi göstereyim. Kulüp etiketini göstereyim. Ana kulübümüze gelemeyenler bu kulübe gelsin. Kulüp etiketi bu. Tamam, ben sizin herkesi bu kulübe bekliyorum. Mega Kumbara etkinliği falan içinde gelebilirsiniz. Şimdi sıradaki yapacağımız şeye bir geçelim. Zaten bu son Brawl Stars şey olduğu için bayağı bir birkaç tane hesabımda Brawl Pass alacağım. Bu da o, o hesaplardan ilki. Brawl Pass'ı aldık ve şimdi Charlie'yi alacağız. Yakında değil de yani Gül Kız Charlie alma videosu da gelecek. Zaten burada daha başka alınabilecek bir şey yok. Aynen öyle. Yani Brawl Pass açınca cidden hesap çok güçleniyor. Çok iyi oldu bu. Ve Charlie'yi alıyoruz. Vatanı millete hayırlı olsun.
You can't resist my charm.
Şöyle kapak fotoğrafımızı çekelim. Tamam. Gayet de güzel. Evet şimdi. Bu arada farkındaysanız burada bir dört bin beş yüz altmış, altmış bir neden elli bir tane mücevherimiz var. Yani yakında bir kostüm alma videosu da gelir.
Carnage begins.
Charlie'yi fullleyeceğiz. Bu hesap full Charlie main olur büyük ihtimal. Fulle fulle fulle.
Like a papillon.
on yapmak için bin sekiz yüz. Oo, çok paramız var. on bir yapıp hiperşarj alamıyoruz zaten. Hiperşarjı geç. beş bin lira hiperşarj. Bence şu anki leveli gayet yeterli gibi ya. Daha arttıralım mı? Arttırmaya gerek yok arkadaşlar. dokuz level yeteri. Örümcekler mikisi alan. Charlie kendinin etrafına bir koz yaratıyor. Toplam yüzde elli kadar. Yok, ben bu örümcekleri daha çok beğendim. Eşyaları eşyadan bir kalkan alalım kendisine.
Bir tane yıldız gücü olarak düşmanlar koza içinde oldukları sürece yüzde yirmi beş. Koza beş saniyenin arkasında bir salgı bırakır ve bu salgı üzerinden geçen yok. Gerek yok. Bence bu daha iyi. Tamam. Şimdi kaldı iki bin dört yüz on liramız. on level yapsak mı? Yapmayasak. Bu arada bu hesapta şöyle hem Charlie'miz var hem de şeyimiz var. Janet'ımız var görüyorsunuz. Yani iki tane Brawl Pass açıldı.
Let the carnival of carnage begin.
Bu hesap cidden güzel bir hesap. Evet, şöyle Charlie ile ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. Yani olabildiğince hızlı bir şekilde Charlie'yi aldım. Dünya, Türkiye, Türkiye sıralamasına da bir girmeye çalışacağız. İlk iki yüz değil de ilk beş yüz, ilk bin girmeye çalışacağız arkadaşlar.
Distract and disarm.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı da unutmayın.
Espèce de ouf.
Şöyle bir bakalım karakterimize. Evet, onu kozaladık. Bu videoya da sizden bir her zaman gibi yedi like bekliyorum. Yok, yedi like beklemiyorum. Like atmıyorsunuz ama beş like gelir herhalde en kötü.
My life is a circus.
Yalnız bu arada karakter çok güçlü ya.
Let the carnival of carnage begin. Web of wonder.
Şimdi arkadaşlar taktik mesela şöyle yapıyoruz ya. Hop. Güzel. Oğlum çok iyi karakter be. Attık örümceğimize. Nereye doğru gidiyorlar? Buraya doğru.
My life is a circus and I love it.
Oo, Nita etkili çıktı. Cidden var ya, beni çok kıl ediyorlar yani. Her karşıma çıktığımda öldürüyorlar beni bu Charlie'ler. Zaten yüksek kupalarda çok var. Çok güçlü bir karakter çünkü.
Let the carnival of carnage begin.
Bu arada nerf yemesine rağmen bu kadar güçlü ha. Bir de bunun nerf yemeden önceki hali vardı. Oo, ölmüyordu arkadaşlar, ölmüyordu.
Calme-toi. Circus clown, not clown.
Gel bakalım.
I stole your heart?
Güzel. İlk maçımızı aldık. Bir turda savaş topu atarız. Bu arada bu karakteri almadan önce bir tane Cordelius alma videosu çekmiştim. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Hesapta bu arada beş bin mücevher var yani. O çok iyi.
Can't resist my charm.
Benim aklımda Serseri Mortis almak var ama şimdi bayağı fikirlerim değişti. Başka şeyler de alabilirim. Yani siz skin alma videolarını beklemede kalın. Hatta ben bu videoyu izleyenlere bir tüyo vereyim. Çok fazla skin alma videosu gelecek arkadaşlar. Ciddiyim. Yani çok fazla gelecek ama yani ahır, aş, aşırı fazla gelecek.
My life is a circus. Take more than that.
Şöyle dedik. Zaten o Koza'da abi çok iyi ya. Koza çok iyi. Savaş topunda çok güçlü bir karakter bence.
Straight from the street with zero defeat.
Kozaladığı için. Rahat beş yüz yapılacak bir karakter. Ana hesabında olmasını isterim de imkansız yani. Ana hesabında olması. Oyuna para yatırmak lazım. Bak şuradan da hemen golümüzü attık.
Clown.
Lan oğlum. Geç geç. Bir tane çift hesaplaşma mı oynayalım? Yani şuradan bir tane güzel bir şey çıksa. Hadi bir tane de çift hesaplaşma oynayalım. Bu arada arkadaşlar bir ay boyunca hiç duraksız büyük ihtimal video gelecek. Çünkü çok fazla video konusu buldum. O yüzden problem yok. Bol bol.
Spin, swing, and circus bling.
İki günde bir Brawl Stars videosu gelebilir bu arada. Brawl Stars'la ilgili çok fazla içerik var elimde.
Let the carnival of carnage begin.
Short videoları atıyoruz. Onları da izlemeyi unutmayın.
Let's see what's popping.
Short videolar cidden güzel oluyor. Emek de veriyorum açıkçası. Yalan söylemeyeyim. Edit falan yapıyorum onlara. Yani çok iyi edit yapamasak da ucundan bir şey yapıyoruz. Onlara da like atmayı unutmayın.
Let the carnival of carnage begin.
Bu arada üç yüz yirmi beş aboneye de cidden yaklaştık. Tabii bak şimdi ben size bir gerçeği söyleyeyim.
Espèce de ouf.
Ben bu videoyu at çekiyorum şu anda. Şu anda ben bu videoyu çektikten sonra iki gün sonra atacağım bu videoyu. Yani artık bir ayarlama yaptım.
Your French toast.
Siz bu videoyu yüzde doksan ihtimal iki gün sonra izleyeceksiniz.
Excuse-moi? What a carnival of...
Bugün bir tane daha video çekeceğim büyük ihtimal.
Let the carnival of carnage begin.
O videoyu atacağım.
Let's see what's popping.
Ama cidden çok güçlü karakter ya. Ya cidden çok güçlü bir karaktersin. Senin kadar güçlü karakterler oyuna geliyor da. Arada sırada bir gelir.
Of carnage begin.
Başka bir tur daha atalım bence ya. Hevesimiz kursağımızda kaldı. Ne oynayalım? Temizlik mi oynayalım? Knockout. Knockout oynayalım bence, bu videoyu burada bitirelim. Her gün on yedi sıfır sıfırda yeni video geliyor bu arada arkadaşlar.
Spin, swing, and circus bling.
Haberiniz olsun.
Let the carnival of carnage begin.
Şu anda hatta ben videoyu çekiyorum. Bir saat sonra yeni video gelecek kanala. Cordelius videosu yüklenecek. Yani saat hiç değişmiyor. Her gün on yedi sıfır sıfırda video, bir beş altı gündür böyle yapıyorum. Süreyi değiştirebilir miyim? Değiştirebilirim. Süreyi bir yirmiye falan çekebilirim, yirmi sıfır sıfıra. Ama şimdilik böyle.
Très bien. I killed again.
Zaten şu iki günlük tatilde birkaç tane stok videosu çekeceğim bu arada, haberiniz olsun. Bazı videolar stok videosu olacak yani. Onu da ben de baştan bir söyleyeyim. Yani çektim sonradan attığım videolar olacak.
With zero defeat.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.